Özellikle paylaşımlarında da dikkatimi çekti. Meslek eğitimiyle ilgili. Biraz şu deprem konusu.
Abi ben sadece deprem değil ki, bu ülkenin en büyük sorunlarından biri meslek eğitimi sorunu. Yani meslek eğitimi meselesi, meslek liseleri meselesi yani. Ya ben şöyle söyleyeyim. İnsanların mesleklerini, seçimlerini üniversite seviyesinde yapılmasının çok büyük yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani ilkokul seviyesini bitirdikten sonra meslek seçilmeli. O meslekle ilgili bir meslek okulunda okumalı insanlar. Meslek seçecekse. Kendi çocuklarım öyle okudu benim mesela. Benim kızım inşaat mühendisi. Tam da konuyla alakalı söyleyeyim sana.
Evet.
İnşaat mühendisi. Bunu ben Eyüp'te Haydar Alçelik Teknik Lisesi'nde okudum.
Hı hı.
İsteyen internette baksın, Haydar Alçelik Lisesi'nin ders müfredatı var orada.
Aa, onu da paylaşmışsın, gördüm.
Paylaşmıştım, görmüşsündür de işte demir bağlamaya varıncaya kadar her şey var. Peki ne oldu? Oradan çıktı gitti. Kendi okulunu birincilikle bitirdi. İnşaat mühendisi oldu Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde. Geldi meslek hayatına atıldı ve kalfalar yüzünden ilk çalıştığı firmadan ayrılmak zorunda kaldı. Çünkü kalfalara dedi ki siz bu demiri yanlış bağlıyorsunuz. Hadi bakalım. Yani efendim kalfalar gitsin, bunların yerine işte şey bu eğitim işi olsun. Babacığım eğitim işi olsun da kim gidecek buraya? Sen çocuğunu yolluyor musun? Yani amele diye bir şey var. Amelenin senin zihninde bir ne bileyim bir algısı var ya. Amele yanığı var ya. Kötü kötü bir şey amele. Yani bundan kurtulmamız lazım bizim. Oysa şöyle söyleyeyim ben sana, bir inşaat demir ustasının mesela işsizlikten şikayet ediyoruz ya.
Evet.
Ya işsiz kalması mümkün değil bu ülkede. Mümkün değil yani.
Aslında kalfa mühendisten daha mı kıymetli sektör?
Evet, kalfa mühendisten en azından işveren açısından daha kıymetli. Mühendis yok. Kalfa yok. <laughs> Sorun orada zaten yani. İnşaat mühendisine de demir bağlatamayacağına göre ki yakında bağlatacağız galiba. Oraya doğru gidiyor bu iş. Yani dolayısıyla kalfa daha kıymetli.
Kentsel dönüşüm konusunda ne düşünüyorsun? Olur mu sence abi bu iş?
Ya olur tabii işte yani işte demin dedim ya kırılmalar mı? Şimdi hiçbir şey Türkiye'de 99 öncesi gibi değil.
Evet.
En azından bir takım yasalar çıktı, bilmem ne oldu. Bak şu anda bile binaları tasnif ederken yani şu depremdeki meseleleri 99 önceki yapılar, 99 sonraki yapılar. Şimdi 99 sonrasında yıkılan yapılarda kanuni mevzuatla ilgili bir sıkıntıdan bahsetmiyoruz. Ahlaki eksiklikten bahsediyoruz işte demir çalmıştır falandır diye. Ama 99 öncesinde Kanuni mevzuat da buna uygun değildi. Bu saatten sonra kentsel dönüşüme mahkum bu ülke. Yani bu ülkenin görmüyor musun ya şimdi bir fay hattı haritası çiziyorlar böyle Nike amblemi gibi. Şimdi o fay haritası aynı zamanda Türkiye'nin ekonomik haritası. Onun dışında kalanlar yerde bir Antalya'da bir yer var. Ne var ki geriye? Trabzon orada, burada Antalya.
Evet.
Başka bir yer yok ki.
Şimdi şey demişsin, onu gördüm geçen gün.
Yani.
Üleşmekle ilgili bir mevzu.
Ha, üleşmek, bölüşmek. Üleşmek Türkçe.
Evet, şimdi diyorsun ki dededen kalma tarlasını paylaşamayan kardeşler, işte ne bileyim kuzenler varken bu ülkede biz şehirde apartmanını yenileyecek birbirini tanımayan insan bir şey bekliyoruz.
Evet. Birbirini tanımayan adamlardan bir şey çıkartıyor. En büyük zorluğumuz bu zaten. En büyük zorluğumuz, siyaset üstü tantanamız bu. Yani birbirimizi tanımıyoruz. Kimi gelmiş işte Sivas'tan, öbürü gelmiş Giresun'dan, biri gelmiş işte Rize'den, öbürü gelmiş Hatay'dan.
Evet.
Biz girmişiz bir apartmana ve bugün anlıyoruz ki bu apartman çürük.
Evet.
Bunu yıkıp yeniden yapacağız. Nasıl yapacağız baba? Bunların her birinin kendine göre bir geçmiş ağırlığı var. Nedir o? İşte sen mesela kendi memleketinde, biz seninle komşuyuz. Ayrı ayrı yerlerden gelmişiz. Biz dedemizin yerini bölememişiz. Sen çok aldın, ben az aldım diye. Sen de aynı şeyi yaşamışsın orada. Şimdi burada kendi kardeşinden, kuzeninden çözemediğin meseleyi benle çözeceksin. Nasıl olacak bu? En büyük sorun bu. Bunu buna bırakmayacaksın. Benim dediğim o. Buradaki kanuni yaptırım ve bu saatten sonraki kırılma, bunun inisiyatife sıfır vermek kimdir? Adam mesela diyor ki ben kentsel dönüşüm yapıyorum. Bir kişi reddettim mi diyor, bütün davayı durduruyor. Biliyorsun sen bunu, duyuyorsun.
Evet, evet, evet.
Tamam, artık durduramayacak bence. Çünkü biz bunu metazori...
Yeni döneme hoş geldik artık.
Evet, biz aynen yeni döneme hoş geldik. Biz bunu metazori de olsa yapmak mecburiyetindeyiz ve yapacağız. Bu deprem bunu gösterdi artık. Öyle şımarıklık, şımarıklık bana göre. Artık bizim şımarıklık yapma lüksümüz yok. Yok efendim ben daireme daire isterim. Ok Meydanı'nda ne yaşadıklarımızı biliyorsun sen yani. Ya daireme bilmem ne isterim falan. Yani yok.
Peki bu apartmanları kimler kutsadı abi?
<laughs> Gene geldik Cumhuriyet'in sorunlarına.
<laughs> Bu da senin bir şeyinden paylaşım.
Yani ama bir apartman kutsaması var. Yani şey gibidir bu. Tam da yerine geldik ha.
Ha, evet be.
<laughs> Yani şey niye Beyoğlu?
Beyoğlu Belediyesi.
Fatih Harbiye tramvayında tam da bunu anlatır. İşte burada yepyeni bir yaşam biçimi modellenmiştir. Pera. Çok ışıklı, çok cazibeli falan filan. İşte oradaki kız Fatih'te ahşap evde oturur. İşte buraya gelir, burada tramvaylara biner. Sanki buranın insanıymış gibi yaşar falan. O kırılmayı anlatır. Önemli bir kırılmadır o. Aynı zamanda sosyolojik olarak da muhafazakarlığın da kırılmasıdır falan gibi. Şimdi bu 60'lardan sonra apartman kutsamasına dönüştü.
Apartmanda yaşam, işte Şişli'de bir apartman, bakınız zaman ne rahat falan filan, biliyorsun şeyleri.
Yeşilçam filmlerinde var abi.
Yeşilçam filmleri var. Evet. İşte Acı Hayat filminde Ayhan Işık, Türkan Şoray. Buralarda nasıl yaşıyorlar acaba? Biz böyle bir hayatın içinde olacak mıyız falan diye sahneler var yani. Gecekonduda yaşıyor onlar falan, böyle bir şey. Sonra başka bir yere doğru gitti. Yani bir müddet sonra Yeşilçam apartman şeyinden, övgüsünden gecekondu güzellemesine doğru gitti. Yani böyle bir garip, bir acayip bir sol da değil o, bir yere doğru savruldu. Böyle bir gecekondular güzellendi. İşte müteahhitler kötü gösterildi falan. Ya bir ahlaki yozlaşmayla alakalı. Ya şimdi mesela bunu bugün yapsam bunun bu karşılığı var. Ama o gün bunun bir karşılığı yoktu. Bu bir öngörü de değildi. Ön yargıydı bence. Yani bir ahlaki yozlaşma. Ya müteahhitler kötü. Nasıl olacak? Müteahhit kötü de kim yapacak bunu? Sonuç olarak bu bir müteahhitlik hizmeti. Biri yapması gerekiyor. Şimdi TOKİ diye bir yapı var da o zaman yok işte, yani 70'li yıllarda. İşte dolayısıyla başka bir yere doğru gidiyor. Başka bir yere evrildiğimizi düşünüyorum. Bu saatten sonra bizim artık devlet yapacaksa devlet yapacak veyahut da kontrol mekanizmalarını çok yükseğe oluşturup kanuni müeyyideleri buna göre oluşturacağımızı ve insanların kimse kusura bakmasın şımarıklıklarına müsaade edilmeyeceğini düşünüyorum.
Çıkaracağımız dersler bunlar mı?
Bence en büyük ders bu.
Aslında bugün son sözümüz ne olsun abi?
Evet, bence en büyük ders bu. Bundan sonra kimse ya ben apartmanın işte dairem 90 metrekare 70'e düşemem, bana 90 ver veya binamı geri çekemem veya birlikte, öyle bir şey yok. Bu iş bitti. Yani bu anlamda lüksümüzü kaybettik yani.
Evet.
Bu meseleyi çözmenin başka bir yolu da yok yani.
Herkes elini taşın altına koyacak.
Herkes elini taşın altına koyacak. Aynen öyle.